Her şey için sağ ol Tarık'cığım.
İyi akşamlar efendim. Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
Bak, bak terapi işe yaradı ha. Daha rahatım artık.
İnşallah daha da iyi olacaksın.
<laughs> Bunu yürekten gelerek söylediğine eminim. <laughs> İç.
Yok, dokunuyor biliyorsun.
<laughs> Evet. Biliyorum. İlk kez içtiğinde küçük bir kız çocuğu gibi kıpkırmızı olmuştu yüzün. Saklamaya çalıştıkça daha da ortaya çıkıyordu. <laughs> Ne güzel günlerdi onlar. Ama şaşırtıcıydı da. Düşünsene senin gibi biri hiç ummadığı biriyle, babasının patronunun oğluyla birlikte olması. Ya da benim gibi birinin hiç düşünmediği, hayal bile etmediği bir kadınla birlikte olması. Babalarımız olmasaydı hayatta yan yana gelmezdim. Senin gibi sıradan, basit bir kadın. Ama çok güzel bir yüz. Sen de benimle evlenmek istemedin. İtiraf et.
Buraya niye geldik Rıza?
Konuşmak için geldik. Geçmişten konuşuyoruz. İstiyorsan gelecekten konuşalım. Şu gitme planımızın üstünden geçelim mesela. Hı?
Rıza lütfen.
Ama zekanın önünde saygıyla eğiliyorum. Mücevherleri alıp gitmek daha yani bir fikirdi. <laughs> Ne oldu karıcığım? Ha, ne oldu? Niye titriyorsun? Ha? Ben sana iltifat ediyorum. Cesaretinizin hayranıyım. Anlamadan biz çeker gideriz diye düşündüm. Rıza bu haliyle ne yapacak ki zaten, değil mi? Çok cesurca.
Bence eve gidelim ufaktan.
Bana ihanet ettiniz. Sen de oğlum Kanat da. Alçaksınız, alçak. Aziz bile benim yanımda dururken, ben ölüm döşeğindeyken arkamdan planlar yaptınız. Nankör! Geldiğin yerdeki parazitlerden hiçbir farkın yok. Senin de oğlunun da. Demek artık cesuruz diyorsun, öyle mi? Güzel. O zaman dürüstçe konuşabiliriz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Kimse yok ortalarda. Bir sorun yok değil mi?
Yok, bir sorun yok.
Aziz nerede? Gelmedi mi?
Geldi de yine bahçeye çıkıp ortalıklardan kayboldu. Ee, bu arada anneniz de babanızla birlikte tekneye yemeğe gitti.
Baş başa.
Bildiğim kadarıyla evet.
Teşekkürler.
Efendim oğlum?
Anne iyi misin? Babamla tekneye çıkmışsınız.
İyiyiz, iyiyiz yani gayet iyiyiz. Biz de özlemişiz tekneyi, öyle ikimize de çok iyi geldi, değişiklik oldu.
Tamam bak. Eğer babam sana orada bir şey yaparsa bana hemen mesaj at. Tamam mı?
Tamam bir tanem, merak etme. Hadi evde görüşürüz. İyi geceler bir tanem.
Ne oldu? Suçu ortağın biricik evladın seni merak mı etmiş?
Bence sen de kadehini bitir eve dönelim. Bak çocuklar da gelmiş.
Sen kocanı unutmuşsun karıcığım. Merak etme. Bu elimi de eğittim bu tip durumlar için.
İstemiyorum. Ben istemiyorum. İstemiyorum.
Suna. Suna. Bak direnme. Direnme, sonra ne olacağını biliyorsun. Hadi yürü, yürü içeri.
Ya istemiyorum.
Suna. Suna. Yürü.
İstemiyorum.
Yürü dedim.